İyi günler arkadaşlar. Örgü Yumağı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bir önceki videomda göstermiş olduğum şu örneğin şimdi robasını yapacağım. Şu bebek hırkasının. Robası tamamen haraşadan e, e, meydana geliyor. Yalnız şu tam robasında e, ikili burgu var. Dört ilmekten meydana geliyor bu burguda. Bir de size şu haraşaları göstereceğim. Ee, öncelikle şurada ilik açtım. Onu da gösteriyorum. Bir tane bıraktım. Anlamanız için. yedi tane aralıkla yedi haraşayla. Şunu da sayısını vereyim size ilk önce. kırk haraşa geçtim böyle. İki sıra gittikten sonra üçüncü sırada altı tane haraşa yaptım. İlik açtım. yedi tane yaptım. İlik açtım. yedi tane yaptım. İlik açtım. yedi tane yaptım. İlik açtım. Şimdi son ilikteyim. Onu da size göstereceğim. İlik nasıl açılıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şişe atıyorum. İkisini bir kesiyorum. Evet, son ilmeğimi de örüyorum. Arka tarafı da tamamen haraşo örüyorum tekrar. Bakın ilik meydana geldi burada. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk haraşo. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. İlikler tamamen meydana çıktı burada. iki, üç, dört, beş tane ilik açtım. Sadece burada ilik var. Robasında buradan aşağı ilik açmıyorum. Modeli böyle bunun. Şimdi tekrar bir sıra geçiyorum. Bundan sonra e, bu önlüğe, robaya veren, ovalliğini veren e, püf noktasını göstereceğim size. Yalnız bir sıra daha geçmem lazım. Bir de şu son e, dört ilmeği düz örüyorum. Çünkü burada e, burgu meydana geliyor. bir, iki, üç, dört. Çeviriyorum. Burası zaten ters. Hayır, haraşo olarak devam ediyor. Yalnız şimdi buradaki püf noktasını sıra geliyor.
Yapmadan da size anlatabilirdim ama sayıları vererek. Yalnız böyle daha iyi anlaşılıyor. Ben de öyle anlıyorum. Onun için yaparak göstermek istedim. Şimdi burada üç altı ilmek kala, ilmek kala geri dönüyorum. Örmeden. Paspas yapanlarınız bilir. Yuvarlak paspasta bu teknik kullanılıyor. Onun gibi. Alıyorum. Devam ediyorum. Bakın başladı bile hemen yuvarlak olmaya. Normalde robalar hep yukarıdan aşağı olur. E, bu yandan doğru oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle dolanıyor. Son dört ilmeği düz alıyorum. Çünkü burada burma olacak. Şimdi bu sırada da yirmi tane ilmeği öreceğim. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Burada da yirmi ilmekten sonra geri dönüyorum. Bakın bu tarafa geçmiyorum. Geri dönüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Burada şimdi size burma örneğini göstereceğim. İlmekleri çıkartıyorum. Bu sondaki ilmek, iki ilmeği bu şişeme geçiriyorum. Yani sağ şişime. Bunları da sol şişime geçiriyorum. Tekrar bunları sol şişime alıyorum. Ve bunları örüyorum. Düz olarak örüyorum. Biraz burgu olduğu için sıkıştı. Heh, tamam. Evet. üç, dört. Devam ediyorum. İpim makine yünü olduğu için bölünüyor. Bebek yününden güzel olur. Makine yünü de yumuşak oluyor, güzel oluyor fakat biraz bölünüyor böyle. Burada bütün ilmekleri sonuna kadar örüyorum. kırk ilmeği. Gördüğünüz gibi bunları örüyorum. Buralarda küçük şöyle ajurlar oluşuyor. Belli oluyor zaten nereden geri dönüldüğü. Yaptıkça göreceksiniz onu. Evet.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. dört tane son dört ilmeği düz olarak aldım. Bu burma da altı sırada bir, dört sırada bir, isterseniz sekiz sırada bir bile vurabilirsiniz. O sizin tamamen isteğinize kalmış. Aynı şekilde şimdi bu sırayı da şu altı ilmekten tekrar geri döneceğim. İlk başta yaptığımız gibi. Tekrar göstermek istemiyorum artık bunu size. Size şeyi anlatayım şimdi. Robadaki diğer teknikleri. Ha, şurası şöyle yalnız. bir, iki, üç. üç seferde meydana geliyor. üç. Yani altı ilmekten geri dönüyorsun. Sonra yirmi ilmek örüyorsun. on dört ilmekten geri dönüyorsun. Şuradan yani. Ee, bedene de buradan aşağısına da tam tamına yüz seksen bir ilmek gidiyor. Yalnız şuradan altmış ilmek kol için ayırıyorsun. Bunu ister e, iğneye iplik geçirerek alabilirsiniz, ister misineye geçirebilirsiniz. E, kolları ondan sonra bedene devam edebilirsiniz ya da kolları önce öyle örebilirsiniz. O tamamen sizin isteğinize bağlı. Her iki işi de aynı sonuca varabilirsiniz. Örnek bu kadar. Hepinize kolay gelsin. İnşallah anlatabildim. İyi günler diliyorum.